Bir hanımefendi soracak. Hanımefendi, hayırlı sahurlar dilerim. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Size de hayırlı sahurlarınız olsun.
İnşallah hepimize efendim.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah hepimizin.
Allah razı olsun size de hocam. Sizin de Allah'ın selameti üzerinizde olsun hocam.
Amin, amin. Hepimizin teşekkür ederim. Buyurun hanımefendi.
Sağ ol. Size hocam şimdi bir sorum olacak size.
Evet, evet.
Ee, hiç unutmadığım bir sorum olacak. Annem e, beş sene oldu öleli.
Evet.
E, bir sene sonra eşim e, mezarlığın e, mezarlığı yaptırdık biz. Mezarlığın altına bir kaymasın diye beton attı. Beton atma, attılar oraya.
Evet. Evet.
Oradan eşerkene bir yılan çıkmış.
Hmm.
Beyaz bir yılan.
Evet.
Yılan onun altından da bir e, delik gidiyormuş. O yılanı öldürüyorlar eşim.
Evet.
Onlar da tabii etkisinde kalıyor ve ben bundan da çok etkilendim ve çok üzüldüm. Acaba bu neye işarettir? Yani iyi midir, kötü müdür? Ben çok etkilendim açıkçası. Bunun e, cevabını merak ettim ben.
Öncelikle Allah rahmet eylesin. Eşiniz de vefat etti değil mi dediniz?
Allah razı olsun. Efendim?
Eş, eşiniz? Eşiniz hayatta mı şu anda?
Eşim, evet, eşim, evet, eşim e, orayı yaparken eşim hatta e, kız kardeşimin eşiyle beraber iki bacanak yani yapıyorlar.
Tamam. Anladım.
İkisi buluyorlar yılanı. Yılanı oradan e, görür görmez e, kıvrılmış bir vaziyette görüyorlar ve öldürüyorlar yılanı.
Evet. Anladım.
Annemin ayak ucundan diyeyim size, öyle söyleyeyim.
Anladım, anladım. Şimdi bunu tabii anladım.
Bir sene sonra oluyor.
Bunu kötüye yormak doğru değildir. Netice itibariyle topraktır, deliktir yani orası. Yılanlar ve değişik haşeratlar e, orada olurlar. Yani onlar, bu normal bir şeydir. Bu annenizin kötü haşa bir insan olduğunu, yılanla azap edildiğini filan göstermiyor. Bu buna işaret değildir. Öldürmeleri gerekir miydi? Doğrusu zehirli olmayan herhangi bir hayvanı öldürmek doğru değildir. Yani hak, hak arasında şöyle bir kanaat vardır işte, e, mezarlık yılanı öldürülmez diye bir kanaat vardır. Bu kanaatı tabii çok yabana da atmıyoruz. Neticede hayvan oraya kıvrılmış, kendi hayatını yaşıyor. Kitaplarımızda şöyle bilgiler var. Tabii annenizle ilgili değil bu. Bu annenizle ilgili değil. Ama kitaplarımızda şöyle bilgiler var yani yan kitaplarda. İşte bir vefat ediyor ama çok kötü bir insan. Mezar kazıyorlar. Kazıkları her mezarda yılan çıkıyor vesaire diye bir hocaya soruyorlar. Ne yapalım? dört beş yer kazdık, hepsinden çıktı. Uzak bir yere defnedin diyor. Uzak bir yere defnediyorlar vesaire. Bu tür şeyler olabilir. Bunların hiçbiri biz bilemeyiz çünkü gaybi bilemeyiz. Biz örtülü olan alemi bilemeyiz. Allah'ın bilgisini biz bilemeyiz tabii ki.
Bu annenizle ilgili kötü bir şey değildir. Yani onlar da tabii yılan ürkütücü bir hayvan netice itibariyle. E, eşinizin veya e, onun kardeşinin yılanı öldürmüş olması da yani çok büyük bir günaha girdiler falan falan demiyoruz.
Evet.
Belki o yılan zararlı bir yılandı. Belki başkasına zarar da verebilirdi. Onun için siz annenize duanızı okumaya devam ediniz. Annenizle ilgili kötü bir yorum değil bu yani. Öyle, öyle yorumlamayınız inşallah.
Hocam zaten e, annem de hani öyle kötü bir insan değildi.
Evet.
E, her ay bir hatim indirirdi.
Maşallah, maşallah.
Namazında dedikodusu yoktu. Yani öyle bir insandı. Çok iyi bir insandı.
Yani bundan şu şu dersi anladım Zeynep Hanım, şu dersi çıkarmak lazım.
O yüzden ben zaten merak ettim.
Yani hakikaten e, ölüm zor bir haldir. E, Mevlam bize bize merhamet etsin ve e, yani orada e, haşerat var, yılanlar var, şunlar bunlar mezarda bizi bırakıp gidecekler.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim hemen. İnşallah imanlı olan bir insanı siz yüz bin tane yılanın içine gömseniz yine zarar görmeyecek yani. Allah onu koruyacaktır. Çünkü beden beden zarar görmez zaten.
Evet.
Ruh zarar görürse görür.
Amin inşallah.
Onun için bir gama, gam ve kedere gerek yok inşallah. İnşallah. Biz Allah'a teslim olmuşuz Zeynep Hanım. Biz ona teslim olmuşuz. O o ne istiyorsa o onu yapar <laughs> yani zaten.
Evet.
Hüküm onun, karar onun, kader onundur tabii ki.
Allah razı olsun. Bir sorum daha olacaktı hocam.
Hemen hızlı alalım peki. Buyurun. Buyurun.
Ee, benim şimdi ben, e, biz biliyorsun miras davası. Benim abilerim var.
Evet.
E, biz yedi kardeşiz. E, bunlar biz tabii e, baba malını iste, istediğimiz zaman bize hani dediler ki hani e, size işte şuradan yer vermeyeceğiz. Ben de dedim ki hepimiz siz aldınız biz de alalım.
Evet. Evet.
Tamam. O zaman dedim ben siz dedim mahkemeye vereceğim dedim. Ben bunları tuttum mahkemeye verdim ve bunlar şimdi benden konuşmuyorlar. Acaba iyi mi yaptım kötü mü yaptım?
İyi etmişsiniz.
Haklarına mı girdim? Nasıl hocam?
Hakkınızı, hakkınızı vermemişlerse hakkınızı aramanız dinen sakıncalı değildir. E, miras haktır. Kıza miras verilmez gibi ya, çok yanlış bir kanaat vardır. Kıza da, kızın da hakkı var, erkeğin de hakkı var. Herkes kendi gücüne göre mirasını alır. Sizin hakkınızı aramanız için dava açmış olmanız, mahkemeye gitmeniz sizin hakkınızdır. Peki, teşekkür ediyoruz. Vaktimiz dar olduğu için uzun konuşamıyorum çok. E, hürmetler sunuyorum hanımefendi. Allah yar ve yardımcınız olsun. Mevlam sizi de bizi hepimizi her türlü kötülerden, kötülüklerden uzak eylesin. Evet, yeni bir Zoom daha alalım.